Bir iktidara yürüyüşte önce yerel yönetimlerle halka iyi dokunanlar, halkın nabzını iyi tutanlar, orada onlara güven verenler gelecek vaat ediyorlar. Şu mevcut şu anki Türkiye'deki Cumhurbaşkanı da bir yerel yönetimden gelmişti. İstanbul'da gelecek vaat etmişti ve dikkat çekmişti icraatlarıyla ve tabiri caizse İstanbul'dan Allah ona yürü ya kulum dedi, o da yürüdü. Veya başkaları yürü ya kulum dedi, yürüdü. Dolayısıyla gerek kitap fuarları olsun, gerek büyük şehirler, son zamanlarda İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyeleri el değiştirdi. Burada yapılan çalışmalar Türkiye'deki yeni dönemin hemen hemen neredeyse yarı yarıya altyapısını oluşturuyor bence. Eğer burada bir başarısızlık, gözle görülür bir aksaklık söz konusu olursa bu doğrudan doğruya yeni dönemi de etkiliyor. İşte bunları gördük, işte bunlar böyle denmeye başlıyor. Bu nedenle yerel yönetimlerin Türkiye'nin geleceğindeki süreci çok iyi okuyarak halka dokunma, hizmet götürme, yolsuzluklar, hırsızlıklar, adam kayırma noktalarında çok dikkatli olmaları gerekiyor. Demokrasi güçleri sayısal olarak partilerin yan yana gelmesiyle sadece birlik oluşturulmuş olmuyor. Ahlakan bir üstünlük ortaya koymanız gerekiyor. Bunlar yemez ve yedirmez güveni vermeniz gerekiyor. Bunlar da şu anda gördüğümüz yolsuzluklar, hırsızlıklar, yozlaşmalar olmaz dedirtmeniz gerekiyor. Ahlaki bir üstünlük ortaya koymanız gerekiyor. Siyasi üstünlükten önce. Buradaki ahlaki üstünlüğü siyasi ahlak anlamında kullanılıyor. Yani yememek ve yedirmemek. Siyasi ahlak budur. Gelirsin, halkın sana verdiği maaşla kamu görevini ifa edersin. Kendin yemediğin gibi başkasına da yedirmezsin ve çeke diline gidersin. Eli öpülesi kamu görevi budur. Kamu görevlisi budur. Türkiye'nin de böyle bir cumhurbaşkanına ihtiyacı vardır bana göre. Ben Cumhurbaşkanında demokrasi güçlerinin ortaya çıkaracağı ortak adayda belli başlı şu şartlar olması gerektiğini düşünüyorum. Basitleştirerek söyleyeceğim.
Cumhuriyeti savunacak ama onu ilerleterek, genişleterek, mantıki sonuçlarına dek götürerek, demokratik cumhuriyetin gidebileceği yere kadar gitmesini sağlayarak savunulması gerekiyor. Kurulduğu andaki şartlarla cumhuriyeti savunmak, cumhuriyeti savunmak değildir. O şartlardan daha ilerisine doğru onu götürmek, gerçek anlamda cumhuriyeti savunmaktır. Zaten cumhuriyetin bizden beklediği de budur. İkinci olarak da şöyle söyleyeyim, sizin bilinçaltınızda bir yeri olan cümleye uyarlayarak söyleyeceğim. Cumhuriyet bizden yemeyecek ve yedirmeyecek cumhurbaşkanları ister. En küçük bir kayırmacılık, en küçük bir ihaleden kendine pay ayırma, en küçük bir para gözlük şu andakinin tekrarı anlamına gelecektir. Ahlaki üstünlüğü kaybetmek anlamına gelecektir. Bizim böyle bir cumhurbaşkanına ihtiyacımız yok. Var olan devam etsin daha iyi. Uğraştırmayın bizi. Devrimci cumhurbaşkanı ahlaki üstünlük koyan cumhurbaşkanıdır. Bu işler lafla olmaz. Lafla peynir gemisi olmaz. Kendi adamını baktı ki yolsuzluk yapıyor, kulağından tutacak, götürüp savcının önüne teslim edecek. Kendi elleriyle. Bakın Kur'an-ı Kerim'de yolsuzluk yapan sahabe için inen ayet var. Belki ilk defa duyuyorsunuz. Bununla ilgili bir yazım var. Yolsuzluk yapan sahabe için inen ayet. Peygamberi kaşla göz arasında kandırmaya çalışıyorlar. Gidiyor Yahudinin malını çalıyor. Ben çalmadım. Ya Beytülmal'den mal çalıyor. At eğeri çalıyor. Yahudinin üstüne atıyor. Diyor ki peygamber nasılsa Yahudinin üstüne atarsam, demek ki Yahudi der, geçer gider. Kendisi çalmış halbuki. Peygamber onu dinliyor, adam da ağızda iyi laf ediyor. Öyle cafcaflı konuşuyor ki peygamber neredeyse ona inanacaktı. Tam ona meyledecekken galiba sen haklısın, Yahudi çalmış bu atın eğerini Beytülmal'den diye karar verecekken Nisa suresi 105 ve 115. ayetler geliyor. O hainin arkasında durma diyor. Ona hain diyor. Ve adam bu nasıl iş diyor ya. Kendi adamı dururken Yahudi'yi kayırdı diyor. Böyle peygamber olmaz olsun diyor. Üstelik hakkımda da ayet geldi diyor. Peygambere karşı duruyor. Mekke'ye kaçıyor. Müşriklerle beraber oluyor. Orada yine bir hırsızlık olayının Esnasında üstüne duvar düşerek ölüyor. Yani su destisi su yolunda kırılıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin şu anda en hassas olduğu konu ahlaki üstünlük bakımından benim görüşüme göre yolsuzluklar meselesidir. Yeme ve yedirme meselesidir. Şu anki belediyeler, yerel belediyeler bunları göstermek durumunda. Buralarda en ufak bir yanlışlık olduğu zaman derhal eleştiri yapılmak durumunda. Telefon yağmuruna tutmak durumundasınız. Hayır yapamazsınız demek durumunda. Bizim adamımız diye göz gezdiğin zaman kaybederiz. Ali İzzet Begoviç der ki,
O sözünüzü de söyleyip toparlayalım.
savaşı kaybetmek meydanda yenilmek değildir. Savaşı kaybetmek karşı çıktığına benzemektir. Bir kimse karşı çıktığına benzediği an savaşı kaybetmiş demektir. Son cümle olarak da biraz evvel söylendi. Ona bir söz eklemem lazım. Neden altılı masa, yedili masa olmuyor? Sekizli masa olmuyor, dokuzlu masa olmuyor? Neden çekiniliyor? Niye altılı masaya telefon açmıyorsunuz? Niye HDP'yi de, Türkiye İşçi Partisi'ni de 3 tane milletvekili var mecliste. %12 oyu var HDP'nin. Onu bir kenara tutarak yeni dönemi başlatacağınızı mı sanıyorsunuz? Olmaz. Telefon edin, telefon. Sıkıştırın. Altılı masanın, işte onlar küçük parti Türkiye İşçi Partisi. Canım orada Demokrat Parti var, %1,2 oyu var yani. Onu almasını biliyorsun. 3 tane milletvekili var Türkiye İşçi Partisi mecliste. Çatır çatır milletvekili yapıyorlar. Yani sosyalisti onları niye dışlıyorsunuz? HDP'yi niye dışlıyorsunuz? Dolayısıyla Selahattin Demirtaş'ın Türkiye İşçi Partisi'nin orada çalışan arkadaşları 7'li, 8'li, 9'lu, 10'lu masaya çıkana kadar lütfen altılı masanın ilgili parti meclislerine, belediyelerine, milletvekillerine tabandan talep gitmesi lazım. Tepki yağmurları niye olmuyor diye. Gidiyor gidiyor, elden gidiyor, bak elden gidiyor, bu son fırsat ha diye uyarmanız lazım. Eğer böyle olursa onlar kendilerini baskı altında hissederler. Oradaki birkaç kişinin Bahçeli'nin ve Erdoğan'ın zihni tazyiki, ki o da tamamen bir şehir efsanesidir. Neymiş? Teröristlerle işbirliği yapamazsın. Ya daha düne kadar sen Diyarbakır'da şarkılar, türküler söylüyordun. Barış süreçleri yapıyorsun. Birdenbire pat diye bak psikoloji nasıl değişiyor görüyor musunuz?
7-8 tane televizyon, birkaç tane söylem havayı değiştirmeye yetiyor. Buna izin vermemeliyiz arkadaşlar. Halk buna izin vermeyebilir. Susarsanız, telefon etmezseniz, tepkiler göstermezseniz onları yönlendirmiş olmazsınız. Lütfen yeni döneme şimdiden itibaren bizatihi telefonlarınızla ve duyarlılıklarınızla katılın. Eğer yok biz de onlar gibi düşünüyoruz, aman aman onlar uzak durmalı, bizi terörist diye yaftalarlar diyorsanız geçmiş olsun.
Peki Sayın Eliaçık. Aynı soruyu Erdoğan Aydın'a da yönelteyim. Bir yandan da vakti kontrol ediyorum. Bizden sonra da yine bir dinleti olacak. Vaktimiz de kısıtlı. Ama süreleri gözetiyorum, emin olun.
Fark etmez kardeşim.